Değerli başkanım, burası Haznedar Meydanı, Haznedar Üst Geçidi. Bir taraf Bahçelievler, bir taraf sağ taraf Güngören, sol taraf Bahçelievler. Bu alt geçit, bu Balıkçı Kenan'ın ikamet ettiği yer, Balıkçı Kenan'ın hizmet ettiği yer. Alt geçit böyle devam etseydi diyorum ben, ışıklara kadar. Şu bölmeler, demir bölmeler olmasa, şuradan böyle devam etse, bu ışıklara kadar alt geçit devam ettiği zaman bu Haznedar Meydanı'yla buradaki park ve cami, bu inşaatıyla devam eden cami, bu camiye cemaat karşıdan gelecek. Üst geçit yapılacağını duydum ama üst geçitten daha iyi, biraz maliyeti var ama bu Balıkçı Kenan'ın oradan alt geçit devam etse Bahçeli Evler'le birleşmiş olur. Buradaki esnaflar da iş yapmış olur. Buradaki esnaflar maalesef işler çok durgun. Bahçeli Evler gelemiyor bu demir bölmelerden sonra. Burada ben de 25 yıldır Haznedar'da esnafım. Eğer böyle bir alt geçidi devam ettirir, üst geçit Bahçeli Evler'le Güngören birleşmiş olur. Meydanla beraber şu park, Güngören Park ve cami dolayısıyla birleşmiş olur. Böyle bir iyilik yaparsanız Güngören halkı size ebediyen sizi unutmayacaktır. Saygılar, sevgiler.